Herkese merhaba, ben diş hekimi Ece Filizoğlu. Bugün diş arası temizliği hakkında bize sıkça sorulan sorulardan bahsedeceğim. Birinci sorumuz, arayüz fırçası kimler için uygundur? Arayüz fırçası diş aralarındaki plak ve yemek artıklarını temizlemek için kullanılır. Dişler arasında boşluk olanlar, diş eti çekilmesi yaşayanlar, ortodontik tedavi görenler ve implant ya da köprü taşıyan hastalar için idealdir. Diş ipinin yerine değil, onu tamamlayıcı olarak kullanılır. Doğru boyut ve kullanımı mutlaka diş hekiminiz belirlemelidir. İkinci sorumuz, diş ipi mi, su jeti mi daha etkili? Diş ipi ve su jeti farklı amaçlarla kullanılır. Diş ipi dişlerin sıkı temas noktalarında plak ve artıkların mekanik olarak temizlenmesinde etkilidir. Su jeti, diş ipi kullanmakta zorlananlar, ortodontik aparey ya da implant köprü taşıyanlar için iyi bir destek sağlar ve diş eti altına ulaşmada faydalıdır. En iyi temizlik kişinin ihtiyacına göre her iki yöntemin birlikte ya da dönüşümlü kullanılmasıyla sağlanır. Üçüncü sorumuz, tel tedavisi gören birisi dişlerini nasıl temizler? Ortodontik tedavi görenler özel V tipi fırçalar, arayüz fırçaları, diş ipi geçiriciler ve gerekiyorsa su jeti kullanmalıdır. Bu şekilde hem diş hem de braket çevresi etkin bir şekilde temizlenir. Dördüncü sorumuz, arayüz fırçası yanlış kullanılırsa ne olur? Yanlış boy ve sert kullanım diş etine zarar verebilir, çekilmelere ve hassasiyete yol açabilir. Doğru teknikle ve hekimin önerdiği boyutta kullanılmalıdır. Beşinci ve son sorumuz, diş arası çürüğü neden daha hızlı ilerler? Diş arası çürükleri fırçanın ulaşamadığı bölgelerde oluşur ve genellikle ağrısız ilerlediği için geç fark edilir. Bu çürükler çoğu zaman ancak dolgu ya da kanal tedavisi gerektiğinde tespit edilir. Düzenli diş ipi veya arayüz fırçası kullanımı bu bölgelerde çürük oluşumunu önlemenin en etkili yoludur.